Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Var. Yağlama sistemi var, değil mi? Ondan sonra ikinci olarak kumanda ve kontrol panosu var. Burada burası nedir? Hava filtresi değil mi? Hava filtresi.
Giyinmek önce ihtiyaçtan doğdu. Doğuşundan kendini vücudumuzu tabiatın da etkilerinden korumak, daha sonraları da modaya uygun olarak zevkimize göre, modaya göre de şekil almıştır. Moda da etkiler, değil mi? Demek ki yaşımıza göre, havanın şartlarına göre, vücut tipimize göre, ekonomik durumumuza göre ne yapıyor?
Olan bizim askeri şartlar var ya. Onlar mesela bir kere yapıyor ya yeter. Sanki sirkesi dikkat ya. Biraz hatta yani hocam. Aa, baksana bölgede biraz daha uzak.
Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleri doğrultusunda Milli Eğitim Müdürümüzün ve diğer Sayın Valimizin de direktifleri doğrultusunda geçen yıl başlatılan bu süreçte 380 olan çırak sayımız bizim şu anda 2345'e ulaştı. Bizim kendi okulumuzun da 343 vardı geçen sene çırak sayımız. Bu da şu anda 1250'ye ulaşmış durumda okulumuz olarak. Bu tabii ki yoğun bir çalışma ve temposu içinde gerçekleşti. Biz bu çalışmaları yaparken iş yerleriyle birebir onlarla temas kurarak onların bu durumu anlattık. Özellikle de şöyle diyebilirim. Çırak öğrencilerin 3 yıl boyunca ortaokul mezunlarının bize geldiklerinde devletimiz bunlara şu an asgari ücretin %30'u kadar bir parayı, bu da 1655 liraya tekabül ediyor. Bu parayı işverenlere teşvik olarak vermektedir. Öğrencimiz 11. sınıfta sınava girip kalfalık belgesini aldığında tekrar ustalık eğitimine devam etmektedir. 12. sınıfta. O zaman asgari ücretin %50'si, yani bugünkü değeriyle 2750 lira parayı kendilerine ve işverenlerimize bu para teşvik olarak ödenmektedir. Bu da tabii ki çok etkili oldu. İşverenlerimiz ve diğer kurumlarımız Buna teveccüh ettiler ve çırak sayımız ortalama Karabük'te 7 katına çıkmış oldu. Buradaki amacımız bizim ara elemanları geliştirmek, bir meslek öğrenerek okulumuza gelerek en az ortaokul mezunları okulumuza gelerek haftada bir gün eğitim görüp diğer günlerde tatiller haricinde iş yerinde çalışmalarına devam ettikleri için hem mesleklerini öğreniyorlar hem de azımsamayacak kadar bir ücreti de almış oluyorlar. Hem harçlıklarını çıkarıyorlar hem de mesleğini öğrenmiş oluyorlar. Bu sayede ben yıllardır bu işin içindeyim. Bizim okuldan mezun olanların birçoğunun iş yeri sahibi olduğunu mutlulukla görmekteyim.
Mesleki Eğitim Merkezi'nde 12B sınıfında öğrenciyim. Şu an ustalık için buradayım. Kalfalığımı aldım, çıraklığımı aldım. Son bir belgemiz kaldı inşallah. <laughs> Ondan sonra iş yeri açma belgesi alacağız. Sonra inşallah kendi iş yerimizi açacağız. Benim küçüklükten beri hayalimdi. <laughs> Kendi iş yerim olsun, saçlarla, makyajla uğraşayım. Yani çok güzel başladık, 3 sene oldu. Şu an inşallah belgeyi aldım mı tamamıyla bu işe odaklanacağım. Haftada bir gün okulumuzda teorik dersleri görüyoruz, sınavlara giriyoruz. Aynı zamanda hem pratik yapmak için haftada işte yine birkaç saat atölyede saç yapıyoruz, makyaj yapıyoruz. Veya ombre yapıyoruz, röfle yapıyoruz. Hani bizim için daha pratik oluyor teorikten hariç. Onun dışında haftanın her günü neredeyse <laughs> bir gün hariç buradayız. Diğer günler iş yerimizde daha çok hani pratik yapıyoruz. Güzel geçiyor. Bize çok tabii ki de katkısı var. Buradaki malzemeler olsun, dükkandaki kendi malzemelerimiz olsun. Yani bir eksiğimiz yok. <laughs>
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.